Buyurunuz. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Çok güzel. Nasılsınız efendim, iyi misiniz? Başarılar diliyoruz. Öyle mi? Evet. Güzel, memnun oldum.
Özellikle katkıda bulunmak Evet.
Harika. Efendim, nasılsınız? Merhabalar.
Evet, Ahmet Akın bize en yakın.
Bu benim için önemli bir an. Değerli hemşerilerim, en büyük hayallerimden bir tanesiydi. Edremit Belediyesi ile başka bir belediyenin, yani yetmiş dört yıl sonra kazandığımız Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin birlikte düzenlemesiydi. Onun için buradaki kitap fuarımıza her türlü desteği sağladık. Ve bundan dolayı da onurluyum, gururluyum. Birlik, beraberlik içerisinde inşallah çok daha güzel fuarları hep birlikte ortaya koyacağız. yedi gün boyunca devam edecek olan bu fuarda çok sevgili büyüğüm İlber Ortaylı, Ahmet Ümit gibi birbirinden değerli yazarlar, şairler ve akademisyenler ve gazeteciler ve en önemlisi sizlerle birlikte vatandaşlarımızla buluşacaklar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Görüşmek üzere. Yazarlarımıza, katılımcılara selamlar, sevgiler.
Balıkesir'de aşağı yukarı yirmi yıla yakın oturuyorum. Balıkesir'e hep gittim. Yani kültür merkezine gittim, konuşmalar yaptım. Üniversiteye gittim. E dünyayı keşfedin, gezin diyorum yani, gezin. Şuurlu olarak gezin.
Ayrıca Balıkesir Milletvekilimiz Sayın Serkan Sarı'yı davet ediyorum.